Ya Allah, bismillah, hayırlı olsun inşallah.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ilçe ziyaretleri kapsamında Hüyük'e uzandı. İlçeye kazandırılan şehir konağının açılışı gerçekleştirildi.
İnşallah bu yıl başta otogar ve kültür merkezi olmak üzere Hüyük'e yine yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. Büyükşehir yasasıyla birlikte ilçelerimizin çehresi değişmeye ve Büyükşehir'in standartlarını ilçelerimizde oluşturmaya başladık. Bunlardan en önemlisi de şehir konaklarımız. Bugün Hüyük Şehir Konağımızın açılışını yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Konağın yüzme havuzuyla, spor salonlarıyla, sınıflarıyla Hüyük'e yeni bir açılım getireceğini belirten Başkan Altay, tesisi gezdikten sonra 2021 yılı yatırım planlamasının istişaresi için toplantıya katıldı.
Hüyük özellikle çilek konusunda oluşturduğu markayla burada yaşayan insanlar için iyi bir gelir kaynağı oluşturdu. Zaten Büyükşehir Belediyesi olarak en önemli hedefimizin merkez dışında yaşayan insanların gelirini arttırmak olduğunu her seferinde söylüyorum.
Hüyük'ten sonra beraberindeki heyette Derbent ilçesine geçen Başkan Altay, Derbent Belediye Başkanı Hüseyin Ayten'le bir araya gelerek AK Parti İlçe Başkanı Musa Akgün ve partililerle de bir görüşme gerçekleştirdi.
Bu da kooperatif yaptık değil mi?
Ardından ilçede faaliyet gösteren tarım ürünleri entegre üretim tesisinde incelemelerde bulunan Başkan Altay, çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başkan Altay, Hüyük ve Derbent ziyaretlerinde ilçe esnafını da ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Elhamdülillah. İyisiniz inşallah.
Allah'ımıza çok şükür.